Türkiye'de ilk kez Fotospor'un duyurduğu, Napoli, Osimhen'i Fenerbahçe'ye verdi haberi İtalya'da büyük sükse yaptı. Fotospor haberinde Başkan Ali Koç'un, Napoli Başkanı Aurelio De Laurentiis'i aradığını gündeme getirdi. Victor Osimhen için yetmiş beş milyon euroyu ödemeye hazır olduklarını iletti. Serie A şampiyonunun başkanı yetmiş beş milyon euroyu vermeye hazır, her takıma olduğu gibi Fenerbahçe'ye de ikna edin, hayırlı olsun dedi. İtalyanlara göre Fenerbahçe vazgeçmedi. Fotospor haberin en sonuna, Sarı lacivertlilerin engeli Osimhen'e çubukluyu giydirme konusunda ikna edici olmak notunu düştü. Bugün ise Calciomercato haberimizi biraz daha geliştirdi. Şu iddiayı ortaya attı, ancak söylentiler, Fenerbahçe ile temasların devam ettiğini ve bu anlamda kararın esas olarak kendisine ait olduğunu söylüyor. Ali Koç eski yıldızları devreye soktu. Ali Koç ise Osimhen'e kafayı fena halde takmış durumda. İddialara göre yönetim daha önce Fenerbahçe forması giyen Nijeryalı oyuncular Okocha, Yobo, Emenike ve Uche'yi devreye soktu. Hepsi de başkent Lagos'ta yaşayan eski yıldızlar yatili boyunca Osimhen'le bir araya geldiler. Fenerbahçe'yi anlattılar. Yıldırım Devlet Bey Ü Y Ü K L E R I Y L E görüştü. Asıl bomba iddia ise Nijerya donanmasına iş yapan eski başkanlardan Aziz Yıldırım'ın da devreye girdiği oldu. Nijerya hükümeti ile iyi ilişkileri olan efsane başkanın bizzat Nijerya Savunma Bakanı ve Donanma Komutanı ile Osimhen'in iknası için görüştüğü iddia edildi.